Siz gazeteci arkadaşlarımın belediye, belediyemizle ilgili rahat koşullarda çalışmasını sağlayacak hizmetler hazırlayacağız. Kastamonu Belediye Başkanlığı Başkanı seçildiğim gün itibariyle Belediye Başkanı hizmet Belediye Başkanlığı'nda hizmet binası içinde uygun bir yeri basın merkezi haline getireceğim. Bu düzenlemeyle hem Kastamonu basınına karşı şeffaflığımızın göstergesi olarak hem de özellikle belediye çalışmaları hakkında haber almak isteyen gazeteci, gazeteciler için önemli kolaylıklar sağlayacaktır. Belediyemizde açacağımız basın merkezinde her türlü altyapı bulunacaktır. İnternetten sabit bilgisayarlara kadar isteyen her gazeteci haberini hemen orada yazıp gazetecilere ulaştırabilecektir. Ve şeffaf belediyecilik anlayışımız içerisinde de bu olayda belediyemizin bütün çalışmalarını hep birlikte anında kamuoyuyla paylaşma imkanını sağlamış olacağız. Ben tekrar on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü kutluyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.